Kapıçam Piknik Alanı olarak bilinen Kapıçam Tabiat Parkı'nda açılan Saklı Bahçe sahibi Ejder Karabuğa basın mensupları ile kahvaltıda bir araya geldi. İhtiyaca yönelik açılan Saklı Bahçe yalnızca Kahramanmaraş'a değil bölgeye hitap edecek. Kapıçam Tabiat Parkı'nı Orman Bölge Müdürlüğü'nden yirmi dokuz yıllığına kiralayan firma bölgeye hitap edecek olan bir çalışma hazırlıyor. yirmi dönümlük alanda tenis kortu, yüzme havuzu, halı saha, fitness imkanı gibi kapsamlı bir yaşam alanı oluşturacaklarını belirten Saklı Bahçe sahibi Ejder Karabuğa şunları aktardı.
Kapıçam Piknik Alanı olarak bildiğimiz yer Kapıçam Tabiat Parkı. Biz bugün Saklı Bahçemizi hizmete açtık. Bu mekanımızın adı Saklı Bahçe. Sizin de hak vereceğiniz gibi gerçekten bir saklı bahçe. Kahramanmaraş'ımızın ihtiyacı olan bir mekandı. Özellikle işletme müdürümüz Mecit Bey'in e, katkılarıyla çok güzel hizmetler vereceğimize inanıyoruz. Kapıçam Tabiat Parkı'nı e, Orman e, Bölge Müdürlüğü'nden ihale yoluyla e, yirmi dokuz yıllığına kiralan, kiralanmış bulunuyoruz firmamız. Uzun vadede çok güzel hizmetler yapacağız.